ORTADOĞU, günümüzde Irak, İran, Suriye, Lübnan, İsrail, Filistin ve kısmen de Türkiye gibi ülkelerin içinde bulunduğu bölgenin genel adıdır. Bu bölge, tarih boyunca gerek stratejik konumu, gerek sahip olduğu maddi zenginliklerle çok büyük bir değere sahip olmuştur. Örneğin, dünya petrol rezervinin %65.3'ünün yani yaklaşık 3'te 2'sinin, dünya bilinen doğal gaz rezervinin ise %36.1'inin yani 3'te 1'inden biraz fazlasının Orta Doğu'da bulunması, bölgenin maddi yönden neden bu kadar değerli olduğunun göstergesidir. Bu cazibe nedeniyle bölge geçmişte birçok mücadele, savaş ve güç oyunlarına tanık olmuştur. Tarihin hemen her döneminde dünyanın gözü ORTADOĞU olarak adlandırılan bu coğrafyanın belli başlı birkaç önemli şehri üzerinde olmuştur. Bunun en dikkat çekici örneklerinden biri Kudüs'tür. Manevi değeri çok büyük olan bu şehir, pek çok büyük savaşa tanıklık etmiş ve birçok kez de farklı yönetimlerin hakimiyeti altına girmiştir. İçinde bulunduğumuz yıllarda da Kudüs, dünya kamuoyunda sıcak bir gündem oluşturmaktadır. Üç semavi dinin mensupları içinde büyük önem arz eden bu şehir, bu yönüyle de farklı bir önem kazanmaktadır. Bir diğer önemli şehirse Konstantiniye veya günümüzdeki ismiyle İstanbul'dur. Yüzyıllar boyunca pek çok devletin sahip olmak istediği bu değerli şehrin fethi Osmanlı'ya nasip olmuştur. 500 yıla yakın bir süre boyunca Osmanlı'nın yönetim merkezi olan şehir, günümüzde de gerek coğrafi ve stratejik konumu, gerek tarihi ve kültürel birikimiyle geçmişteki önemini halen sürdürmektedir. Osmanlı İmparatorluğu'nun tüm dünya devletleri üzerinde bıraktığı olumlu etkiler günümüzde halen konuşulmaktadır.
Ayrıca yüzyıllar boyunca İslam dünyasının bayraktarlığını sürdürmüş olan Osmanlı'nın himayesindeki halifelik makamının son olarak bu şehirde kalması da İstanbul'un önemini artırmaktadır. Diğer taraftan hadislerde Hz. Mehdi'nin beraberinde ortaya çıkaracağı belirtilen kutsal emanetler de İstanbul'da bulunmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki sancağı, kılıcı ve gömleğiyle diğer mukaddes emanetler İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda muhafaza edilmektedir. Bu da İstanbul'un manevi açıdan önemini artırmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde İstanbul'un ahir zamanın başka büyük olaylarına da tanıklık edeceği belirtilmektedir. Orta Doğu'daki önemli şehir merkezlerinden bir diğeri ise Şam'dır. Ancak Şam bölgesi yalnızca Suriye'nin bugünkü başkenti olan Şam kentiyle sınırlı değildir. Şam, Arapçada kelime manası olarak sol anlamına gelir ve eskiden beri Hicaz bölgesinin, yani Mekke ve Medine'nin bulunduğu bölgenin sol tarafında kalan ülkeleri ifade eder. Bu bölgenin de ahir zamanda yaşanacak olaylarda önemli bir rolü olacağı hadislerde bildirilmektedir.